Ya ben emekliyim diyorum.
Tamam.
Kiramı vereyim. Dairem var veya yok önemli değil. Buraya gelmiş AK Parti'nin şeyleri, trolleri. Yok şudur, yok şudur, yok
Abi herkes var öyle deme.
Troll değil mi? Sen troll değil misin?
budur. Ne gerek? Değilim.
Sen troll, bir dakika.
Ben hiç partiye de üye değilim.
Gel bir saniye bir şey söyleyeyim. Bir saniye dur bir dakika. Cum, bir saniye dur dur. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a diyor ki bir numaralı hırsızdır diyor.
Ben Erdoğan'ı tanımıyorum.
Bir saniye.
Kim o? Ben tanımam onu.
Erdoğan AK Parti Genel Başkanı değil mi?
Bana ne kardeşim? Bana ne?
Erdoğan bir saniye. Erdoğan Cumhur AK Parti
Bir daha yasal Cumhurbaşkanı mı onu
Siz çok
Er, bir dakika dur.
söyle.
yakınsınız. Bir kere bir şöyle biraz uzaklaşın.
Erdoğan Türk bir saniye abi bir
Abi
Çok
saniye dur dur. Abi bir
sen de benim dişlerime
yakınsınız.
saniye bir saniye. Bir saniye abi bir saniye.
bak, senin
Bir
Yok
kravatına bak ya.
saniye.
dişlerimi yaptırıyorum.
Bir saniye bir saniye bir saniye.
Bak ne konuşuyorsun bana, ne anlatıyor?
Abi bir dakika. Ya Erdoğan AK Parti'nin genel başkanı değil mi?
La bana ne Erdoğan'a? Ben Erdoğan'ı tanımam bilmem ya.
Ne tanımıyorsun? Bir saniye.
Bana ne?
Sen Erdoğan'a bir saniye arkadaşım.
Oy vermedim, bir şey etmedim ya.
Erdoğan'a diyorsun demedim mi? Ne diyorsun?
He,
Belgen belgen var mı? Bir saniye belgen var mı? Belgen var mı? Kanıt kanıtlayabilir misin?
Temasa geçme.
Kanıtlayabilir misin?
Peki basını niye susturuyor?
Ya kanıtlayabilir misin?
Hayır, basını niye susturuyor?
Ya arkadaş bak burada kanıtlayacağım diyor. Doğru mu?
Kanıtlarım.
Tamam. Ben kanıtlayamam.
İstediğinizi kanıtlarım.
Ben kanıt.
Ben kanıtlarım.
Peki ben sana bir saniye dur.
Ha?
Ben kanıtlarım.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Bak bir saniye. Ben sana bir şey sorayım.
Abi ben...
Abi dedin ki herkes troll. Ben Manisa'dan bugün geldim buraya gezmeye.
Hoş geldin.
kırk bir yaşının bir günlüğüne geldim.
Ben troll demedim.
Bir günlüğüne gel. Herkes troll dedin.
Dedin. Hepiniz trollsünüz dedin.
Herkes troll dedin. Kayıtlar açsın bak.
Dedin dedin.
Dayanamadım.
Ben troll demedim.
Abi bir dakika. Abi bir dakika.
Ben demedim.
Abi bir saniye. Bir günlüğüne geldim. Akşam geri gideceğim. İstanbul senin olsun. Bir günlüğüne gezmeye geldim. Geldiğime pişman oldum. Tayyip Erdoğan'ın Manisa'da yaptığı ilk mitinge gittim ben. O zaman çocuktuk. Ekmek dağıtıyorlar. Ekmek yemeye gittik. Çıkarttı. Bu yüzükten başka sen...
Öyle. Benim yüzüm var demedi.
Bir saniye abicim.
Demedi.
Bir saniye abi.
Demedi.
Aç interneti.
Çıkın ispatlayın.
Açacağım.
İspatlayın. İspatla.
Allah beni taş etsin dedi.
Benim yüzüm var demedi.
Benim bir tane yüzüğüm var.
Demedi.
İkinci bir malım olursa bilin ki çalmışımdır dedi.
Demedi. De, benim bir yüzüm var demedi. Demedi.
Bunu dedi.
İspatla.
Bak bunu dedi.
İspatla. Ya hemşerim ispatla.
Abicim bunu dedi.
İnternetin var mı ispatla.
Bunu dedi.
İspatla.
Bunu dedi. Aç abicim Google'ı.
Ya ispatla. Niye ben?
Bursa mitinginde, Bursa mitinginde neyin hesabını yaptı?
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Bir dakika.
Öyle bir şey yok.
Bir dakika Bursa mitinginde. Abi bir şey diyeceğim.
Öyle bir şey yok yok yok.
Bir saniye. Abi bir saniye.
Ya
Abi ben ne yaptım bana deme.
Abi bir dakika. İki kelime laf diyeceğim. Manisa mitingini gördüm. Bursa'daki yaptığı mitingi gördüm. Bursa'da simitle gevrek.
Ya bu saatte vallahi sen gidiyorsun yere.
Abi bir dakika.
Dur bir abi ben bir dinleyeyim.
Bursa mitinginde gevrek, peynir, çay hesabı yaptı.
Ya o ayrı işler.
Üç kişilik aile dedi ki dokuz T L dedi. O zaman asgari ücret iki yüz seksen liraydı. Ne oldu şimdi? on yedi milyar olacak. yirmi milyar olacak.
Trollün babası kralı şey.
Tamam deme. Sen oraya bakma.
Yetecek mi sana?
Sen buraya bak.
Abi, abi iki kelime bir şey soruyorum sana.
Sen, sen buraya bak.
Kurban oldum.
Ben şöyle bir geçeyim abicim. Bir dakika çok pardon.
Bak, kurban oldum.
Saygısız
İki kelime bir şey soruyorum.
Bak abi deme öyle. Dur bir dinle.
Abi bir dakika.
Bir dakika çok çok pardon. Dinleyelim mi bir, bir rica ediyorum.
Hayır, hayır ben abiye.
Saldırmayın birbirinize. Sonra siz ya hayır size demiyorum. Sonra siz kavga ettiriyorsunuz diyorlar bana. Yapmayın Allah aşkına.
Ablacığım, abinin troll deyişine ben laf söylemek
Dinliyorum ben seni.
Ben
Biliyorum biliyorum.
istedim.
Sizin için demedim.
demedim, o bana dedi.
Abi dedin.
Sen dedin, abi dedin açsın kaydı.
O önce bana dedi, ben de ona dedim bak.
Hepiniz trollsünüz dedin. Ben Manisalıyım.
Ben demedim. O bize troll dedi.
Buyur abi kimliğim. Ben bir günlüğüne geldim.
Abi geç orayı dinle bir çocuğu ya.
Bak, bir günlüğüne, bir günlüğüne gezmeye geldim.
Hasbinallah.
Akşamleyin geri gideceğim memleketime. Senin olsun İstanbul.
Özgür Özel memleketindesin değil mi sen?
Abi, ben yörüyüm.
Hala Özgür Özel. Abi bir dinle.
Ben yörüyüm abi. Ben yörüyüm. Ben sana şunu söylüyorum. Aç Google'ı. Manisa mitingini gördüm.
Bundan başka servetim olursa bilin ki hırsızlık yaptım.
Öyle demedi işte.
Abi bir dakika ben anlatayım. Bursa'da yaptığı mitingi, ilk mitinginde, ilk mitinginde Google'da dedi ki, Google'da çıkıyor haberlerde. Simidin, peynirin, çayın hesabını yaptı. üç kişilik aile dokuz T L. O zaman asgari ücret iki yüz seksen liraydı. Doyamıyoruz, doyuramıyoruz dedi. Getirdik. Şimdi doyabiliyor musun abi? Allah için söyle.
Allah çok şükürler.
Allah razı olsun
Doyabiliyorum.
Abi onun tuzu kuru.
abi.
Anlamıyorsunuz o ekonomi.
Emekli adam, emekli adam zamanında mal aldınız, mülk aldınız.
Zaten iyi ekonomisi.
Şurada bir tane genç geleceğini düşünüyorsa ben namert olayım. Hiç kimse geleceğini düşünmüyor.
Yine alır. Sen merak etme, hepsi alır.
Neyi alıyoruz ya?
Alır.
Bir ev olmuş beş milyon.
Ben sana, ben ona hep almaz diyorlar bak.
Abicim sen şuraya gir.
Ben bir örnek vereyim.
Şimdi girdim şuraya.
Gel şöyle
Bir
Çay
göremiyorum.
kilo fıstık, bir kilo baklava vallahi alamadım, billahi alamadım.
tamam alamazsın.
Gel beraber girelim.
Ben sana bir, bir cevap vereyim.
Gel beraber girelim ya.
Ne?
Gel.
Tamam bir, bir
Ben bir günlüğüne geldim ama hiç kimse burada troll değil.
Ben troll demedim. Bir saniye abi.
Dedin abicim. Hepiniz trollsünüz.
Bak bir saniye ama dinle dinle.
Şurada bir arkadaş dedi, o da
Hepiniz dedi.
Bak
dedi. Her zaman
Abi
arkadaşım bir dinle dinle bak.
burada.
bak bir günlüğüne geldim, İstanbul onun olsun.
Bir dinle dinle bak arkadaşım bir dinle.
Bir daha gelmem. Bir günlüğüne gezmeye geldim, şimdi bineceğim geri gideceğim.
Ne di, niye dinlemiyorsun?
Buyur abi.
Bak o arkadaş gitti mi? Gitmedi. Sen hayır tamam sözü dinlemedi.
Abi çok uzun konuşuyorsun çünkü.
Arkadaş bana dedi ki AK Partiler hepsi trolldür. Ben de ona cevap dedim troll sizsiniz. Ben değilim dedim. Aynı soru cevap bu.
Bizim suçumuz ne? Bizi de burada şimdi şey yaptın.
Ama bana diyor sen söyledin. Bak ben sana bir kelime söyleyeyim. Biraz önce sen onu çıkar. Bak arkadaşlar o ar- tamam çıkarsın.
Bak çıkarıyor, dur sana çıkarıyor. Bekle.
Çıkarana kadar ben bir kelime söyleyeceğim.
Ha bak al al.
Tamam.
Dedi benim yüzümden başka bir şey yüzü dedi. Ben
Başka bir mal varlığım olursa bilin ki hırsızımdır dedi. Aşacağım.
yo bir dakika şimdi ama bir dakika. Bir dakika bir insan bak şimdi benim de hiçbir şeyim yoktu. Tayyip dediği zaman ben anamın karnında belki de değildim yani. Mesela benim de hiçbir şeyim yoktu ama şu an acayip servetim var. Çalışarak oluyor. Benim de var.
Abim seninki çalışarak olabilir.
Çalışarak oluyor ya ama yani.
Senin gemiciklerin var mı? bin yüz elli odalı sarayın var mı?
O bak o oğlu başka bir şey. Oğlu başka bir şey. Aha. Tek inşaat e, esnafım benim.
Çalışarak gemi alabildin mi?
yirmi seneden beri esnafım.
Gemin var mı abim?
Bilmiyorum ben ne zaman para kazanırım. Ya siyaset, herkes siyaseti kazanıyor. Şimdi Özgür Özel kazanmıyor mu? Özgür Özel kazanmayacak mı? Bahçeli kazanmıyor mu? Atıyorum başka birisi kazanmıyor mu? Hepsi kazanıyor abi yani.
Siyasiler siyasetten para kazanmalı mı?
Yok, kazanmamalı bence.
Yani hırsızlık yapıyorlar. O, ne diyeyim peki? Ne diyeyim peki?
Fikri öyle abicim.
Çünkü siyasiler makama geldiği zaman biz maaşları, bir dakika, siyasiler makama geldiği zaman maaşları vermiyor muyuz? He? Veriyoruz. Maaşlarını vermiyor muyuz? Bir dakika ya.
Arkadaşım bizim asasında sorunumuz ne biliyor musun? Sorunumuz yetmiş sene bizi Türkiye uyuttu. Hiçbir şey yapılmadı bu Türkiye.
Buyur.
Geleceğim sana bir dakika.
Hayır hayır hayır
yetmiş sene, yetmiş sene.
Yalan
buldum.
Gel göster sen
söylüyorsun ya.
Gel abi.
orada.
Söylemiyor ama.
Bu simit olayı doğru ama
Ya gösterdi.
Güzel abim iki yüz seksen lirayken üç kişilik
Bakın.
tamam okey orada
aile doyamıyor diye. Şimdi bana on beş milyar verecek yine doyamadım.
Çok pardon bir dakika. Gö bir al geçeyim.
orada hemfikiriz.
Bir kilo baklava alamadım.
Yüzü bulamazsın.
Bir daha asmak lazım.
Yüzü bulamazsın.
Simiti buldum mu onu da bulacağım.
Bulamazsın.
Için mi şu an?
Hayır hayır öyle bir konuşması yok.
Var, var ablacığım, o miting de var. Var ablacığım, mitingine gittim.
Öyle bir konuşması yok.
on dört yaşındayım, mitingine vallahi gittim.
Yok yok. Öyle bir konuşması yok yok. Bu sana bul bul bul.
Var, onu da bulacağım. Bulacağım. Bul.
Bak.
Ya montaj diyor gösterdikleri bize de uğraşma boşuna zaten.
Bak göster. Bunu bir izle.
Montaj diyeceksin abi bulsa.
Bak.
Bulsa montaj diyeceksin, ben seni biliyorum.
Montaj değil yok.
Hayır bulsa Montajdır o diyeceksin.
Var bak beni konuştursana ve iki dakika.
Demeyeceksin değil mi? Demeyeceksin değil mi?
Bak bir şey söyle.
Demeyeceksin.
Bak öyle bir konuşması var. Bak öyle bir konuşması var.
İstemiyorum dinlemek artık. Hep konuşuyorsun sen, yeter artık.
Cumhurbaşkanı Erdoğan öyle bir konuşması var ama diyor ki evli bir çift parti kurarken diyor ki bizim de bu bu davada bu işimiz olsun, katkımız olsun diye nişan yüzüklerini Erdoğan'a göndermişler. Zarfın içinde Erdoğan'ı diyor ki bakın işte fedakar insanları görün. Yeni evli çift bize nişan yüzünü göndermiş. Bu başka da söylemiyor.
Ya tamam, çok çok net bir şey soruyorum abi sana. Bak biz seninle hep konuşuyoruz. Sen de beni az çok tanıdın. Şimdi ben doğruya doğru yanlış yanlış bileyim. Sen senelerce çalışmışsın. Senin durumun da iyi, ben az çok biliyorum. Senin çalıştığın parayla gemiciklerin var mı çalışarak oluyorsa?
Peki Erdoğan siyasete girmeden bir saniye abi, ben işte ona cevap vereyim.
Cevap ver bana. Aa, bana hayır bana buradan girme bak. Ben soruyorum. Sen diyorsun ekonomini Allah daha çok versin. Bunda gözüm yok. Senin çalıştığın parayla senelerce gemilerin var mı çalışarak oluyorsa?
Sen bak Erdoğan'ın bak şu net cevap vereyim.
Bak ne cevap ver?
Erdoğan tamam okey beni gen bak benim gibi bak benim gibi
Abicim senin sene bak hayır benim soruma cevap ver. Senin
Ablacığım hiç konuşma.
benim gibi
se, heh.
Hiç konuşma. Dinle abi,
Gel göster şuraya da.
işte onu söylüyor.
yüzüğü de, yüzüğü de dinle.
Dinle.
Abi bir dakika.
O, o yüzüğü söylüyor işte.
Bak dur abicim.
Şuraya yakın
Tamam bu.
Yok dedin.
alsana be abi dinlesin.
Yok dedin.
Gel.
Yok dedin.
Tamam.
Bak abi.
Açsana sesini.
Benim yüzüğüm var demiyor. Benim demiyor.
Dinle abim, bir dinle
Abicim gösteriyor.
Tamam.
dinle.
Şu zaman nişanlandım tarih bile veriyor.
Yok yok işte o değil
Abicim bir
Ya
bak.
dinle.
dinle adresini
Kurban olayım.
Tamam dinle orayı göster.
dinle.
Lütfen susun abi.
Tamam göster.
Ha dinle. Ver, verdim tamam.
Abi lütfen susun.
Dur
Kamera göster. Kamera kamera
Hayır.
mikrofonu alayım gel.
açın.
Hayır.
Dinle.
Kamera göster.
Ama bir dakika abi.
Tamam dinle.
Millet dinlesin burada.
Abi kurban oldum dur.
Dur dinle. Sen dinle, sen itiraz ediyorsun.
Bak kurban olayım diyorum sana dur.
Aç ben dinliyorum.
Herkes dinlesin ya.
Dur.
Bak şuna bak. Bak. Bak bak.
Bak bak buraya.
Tamam.
Abi yüzüğe baksana yüz. Eline bak.
Tamam benim bak diyor ki Sayın Başkanım bak adam ne diyor?
Dinleyelim bir dur.
Bana yüzük gönderdiler diyor. Adam onu söylüyor. Bak onu söylüyor.
Güzel abim ben çıkartmadım internette.
Abim dinlesene.
Benim yüzüm demiyor ama adam ya.
İnternette abi vallahi internette, billahi
Benim yüzüm demiyor.
Sen varken dinlemez bekle.
Bak.
internette.
Abi dur. Bak gel. Bir dakika.
Sen bunu kayda alsana.
Gel gel gel.
Billahi internette ya.
Bir saniye abi dur, bir saniye abi.
Amcam bir dakika. Ciddi bir mevzu var. Bir dakika dinle.
Bak internette
Dinle. Arşiv unutmaz bak. Dinle.
ben yapmadım bunu ya.
Dur amcam ya.
Bir tane, bir tane evlenen kadın ona yüzüğü gönderiyor.
Aynen. Adam da şimdi onu anlatıyor zaten, onu söylüyor.
Ha, ona yüzüğü gönderiyor ki benim başka gönderecek bir şeyim yoktur.
Adam onu söylüyor diyor.
Ben ben bunu sana gö- gönderiyorum. Mesela ben Gümüşhaneliyim hemşerim.
Dayı nerelisin? Ben Manisalıyım. on dört yaşındayım. Ben on dört yaşındayım bu mitingi yaptığında.
He.
O zaman bize tostla, ekmekle ayran veriyorlardı.
He. He.
Manisa'nın ilçelerinden bedavaya adam götürüyorlardı. Gidelim ekmek yiyelim, Manisa'yı gezelim diye gittik. O zaman gördüm ben mitingi. Tabela gördüm.
O zaman gördün.
Gördüm.